Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Ramazan Risalesine devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayat-ı bakiyeyi tazammun eder, kazandırır. Evet, bir tek Ramazan seksen sene bir ömür semaratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise Nas-ı Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sıra bir hücceti kat'adır. Evet, karanlıklı bu hayat-ı dünyeviyenin en nurani Leyle-i Kadir Ramazan'dır. Evet, nasıl bir padişah müddeti saltanatında belki her senede ya cülûs-ü Hümayun namıyla yahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelali, o on sekiz bin aleme bakan, teveccüh eden, ferman alişanı olan Kur'an hakimi Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram ilahi ve bir meşheri Rabbani ve bir meclisi ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Ve o orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, malayaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak ve o lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip, gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatil eşgal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir.
Leyle-i Kadir'in bin aydan daha hayırlı olduğu cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim.
Daha deyince onun sonu yok. iki bin mi olur, üç bin mi olur, beş bin mi olur, on bin mi olur? Varlığa Lahikası'nda Üstad Hazretleri buyuruyor ki, şu mübarek şehri Ramazan Leyle-i Kadr'i ihate ettiği için kendisi de ömür içinde bir Leyle-i Kadir'dir ki muvaffak olanın ömrüne bin ömür katar. Dakikası bir gündür, saati iki ay, günü birkaç sene hükmünde bir ömrü bakidir. Kadir gecesi bin aydan hayırlıdır derken biz bin ay kadar hesap yapıyoruz. Halbuki bin aydan hayırlıdır derken bu yüz bin ayda olur, on milyon ayda olabilir. Biz bunu bin ay diye düşünsek Üstad hesap yapmış otuz bin diyor. Çünkü ayda ortalama otuz gün var. Bin ay olunca otuz bin. Seneye vurduğumuz zaman seksen üç yıl. Bir insan ortalama ne kadar yaşar? altmış yetmiş sene. Bir Kadir gecesini ihya etse bir ömürden fazla kazanıyor. Bir de haftaya vursak ayda dört hafta var. Binle çarpsak dört bin hafta ediyor. Bir gece dört bin hafta sevap kazanıyor. Kadir gecesinin gizli olmasının hikmeti nedir? Üstadımız başka yerlerde bunu izah ediyor. Meziyetin varsa hafat turabında kalsın, ta neşvinama bulsun. Lematta geçiyor. Senin meziyetin var mı? Saklı tut. O inkişaf eder. Nasıl? Mesela diyelim şu çadırımız süpürülmüş. Kim süpürmüş? Ahmet süpürmüş. Şeref birdir. Ahmet süpürmüş de farz et orada kendini nazarlardan saklıyor. Kendisini göstermiyor. Kim süpürmüş? Herkes süpürmüş olabilir. Bakın şeref orada bulunan arkadaşlara da dağıldı. Üstad Hazretleri diyor ki Cenab-ı Hak bazı şeylerin kıymetini ihsas ettirmek için onları gizli bırakmış. Ömür içerisinde ecel gizlidir yiğitlerim. Belli olmadığı için çok kıymetlidir. Belli olsaydı yarım ömre kadar sefaat-i mutlaka, ondan sonra da mutlak bir korku içinde dar ağacına çıkar gibi bir vaziyet olacaktı. İnsanlar içinde ecel gizlidir. Hatta diyorlar bizim Anadolu'da her geceyi Kadir, her geleni Hızır bil. Niye? Her insanı Hızır bildin mi insanlara değer vermiş olursun. Hem de her insandan dua etme ihtiyacını hissedeceksin. Kimsenin kalbini kırmamış olursun. Çünkü Allah dostu bir velinin kalbini kırmak büyük bir cürümdür. İnsanlar içinde velinin gizli kalması bütün insanları o dereceye çıkarıyor. Velev bütün insanlar veli olmasa bile dolayısıyla etrafındaki her insan Bir veli olabilir, bu Hızır olabilir diye hem dua istemek hem de onun kalbini kırmamak, hem yanlış bir şekilde onunla muamelede bulunmamak. Cuma'da saati icabet dediğimiz bir an var. Belli olsun bilelim. Semanın kapıları açıktır. Biz o vakitte dua edelim. O kapılardan oluk oluk rahmet yağsın. Hayır, gizli. Niye gizli? Çünkü sen o vakti bilirsen insan menfaatperest olduğundan Cuma'nın sair vakitlerine gereken ehemmiyeti vermeyecek. Cenab-ı Hak gizli bırakıyor ta ki Ramazan'ın her bir dakikasını, her bir anı dakika icabe diye, saati icabe olabilir diye kıymet kazanır. Demek ki gizli kaldı mı kıymet kazanıyor. Hem onun kıymeti çoğalıyor hem de arkadaşlarının kıymetleri çoğalıyor. İşte insanlar arasındaki veli gibi Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de ismi azamdır. Onunla yapılan dualar makbuldür. O isim de gizlidir. Onun hürmetine Allah bütün duaları kabul eder. Günahları affeder. İstenileni verir Allah. Peki hangisidir? Şu isim denildiğinde insanlar ona yönelecektir. Cenab-ı Hakk'ın diğer isimlerine hürmetsizlik ederler. Gereken kıymet verilmeyecek. Allah gizli bırakmakla bütün Esma-ül Hüsna'sını o ismi azam derecesinde insanların nazarına vermiş. Zaten her bir ismi ismi azamdır. Ramazan'da da Kadir Gecesi gizli. Kula Ramazan'ı açık bırakmış, içindeki Kadir Gecesi'ni gizlemiş. Diğer mübarek geceler bellidir. Miraç gecesi bellidir. Berat gecesi bellidir. Regaib gecesi bellidir. Cuma geceleri bellidir. Kadir gecesini gizlemiş. Niye? Ramazan'ın her gecesi bazı alimler senede de arayın diyorlar. Senenin her gecesi Kadir gecesi olabilir. Ama Cenab-ı Hak rahmetinden dolayı yine bazı alametler vermiş. Kadir gecesini Ramazan'ın yarısından sonra arayınız. Burada yarıyı kurtardık. yirmisinden sonra arayın. Biraz daha tek gecelerde arayınız. Ümmet icma etmiş ki yirmi yedinci gece olma ihtimali yüksektir. Kesin midir? Yine de belli değil.
Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve meşheri Rabbani ve bir meclisi ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay idim. Padişahlar ikram ve izzetini daha fazla göstermek için özel günler tayin ederlerdi. Ve o günlerde halka büyük bahşiş ve ihsanda bulunurlardı yiğitlerim. Aynı şekilde Allah Celle Celaluhu ikram ve izzetini göstermek için bazı mübarek gün ve saatleri tahsis ve tayin etmiştir. Kim bu gün ve saatlerde Allah'ın dergahını ibadet ve dua ile çalarsa normal günlerin sevabından farklı olarak daha fazla sevap alır.
Bu günlerin sevap bakımından diğer günlerden farklı olması Allah'ın adet ve hikmetin bir gereğidir. Yoksa ikram ve izzetine bir noksanlık geleceğinden dolayı değildir. Bu mübarek gün ve geceler manevi bir pazar ve panayır hükmündedirler ki herkes kabını bu günlerde gani gani doldursunlar.
Madem Ramazan o bayramdır, insanları çekmek için oruca emredilecektir cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Demek ki ihlasla, samimi bir niyetle, sevabını Allah'tan umarak oruç tutan kimse inşallah bayram gecesi manevi bir bayram yapar. Çünkü en büyük bayram Allah'ın affına müstahak olmak, mazhar olmaktır. Hadis-i şerifte var ki bazılarının orucu aç kalmaktan başka bir şey değildir. Peki Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı mükemmel bir oruç nasıl tutacağız? Her bir ibadetin avama bakan bir de havasa bakan yönü vardır. Avam ilmihale bakar, o şu orucu bozar, şu orucu bozmaz. Ona göre oruç tutar. Mesela gıybet etmek orucu bozar mı? Bozmaz. Bu avam. Ama nasıl ki mideme irademle bir şey girdiği vakit orucumu bozuyor, irademle kalbime yanlış bir his girdiği vakit orucum da bu vakit bozulmuştur. Bunu, ben bunu kaza etmem lazım diyen havas var. Daha da yüksek mertebesi var. Bu hal doğrudan doğruya insanlıktan melekiyete, Cenab-ı Hakk'a muhatabiyete, o yüksek insanlık mertebesine, kainatın ve insanın yaratılış mertebesine götüren özel hallere giriyor. Risale-i Nur'da oruçla ilgili mesele anlatılırken hem avam nazara alınmış, hem havas nazara alınmış, hem de ehas havas nazara alınmış. Mesela namazı anlatırken bir dördüncü söze, bir yirmi birinci söze baktığında bir avamla havasa, ama on altıncı sözün dördüncü şuana baktığım vakit dokuzuncu sözün bazı yerlerine bak, ehas-ı havasa hitap ediyor. Ehas-ı havas da namazı bütün hissiyatıyla Cenab-ı Hakk'a arz eden insanlara da yol gösteren mükemmel anahtarlar hükmünde ölçüler var.
Bu konuyu biraz daha açar mısın Gül Dede?
Hay hay idim. Oruç avam tarafından genellikle beden ve mide olarak anlaşılıyor. Havas için ise genellikle göz, kulak olarak anlaşılıyor. Ama ehas-ı havas için kalp, hayal ve fikir tahtında oluyor. Dolayısıyla Risale-i Nur bütün insanlık tabakasına hitap edecek şekilde telif edilmiş.
Gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, haram şeylerden, malayanattan çekmek. Malayaniyat ne dünyaya ne ahirete faydası olmayan şeyler demektir yiğitlerim. Malayani zararı var mı? Yok. Ama bu ehas-ı havas için geçerli değil. Onu ayıp veya günah sayar. Onun için bazıları hasaneti ebrar, seyyiatı mukarrebin demişler. Avamın sevap dediği onlar için günah demişler. Mesela boş konuşmak, mesela huzur-i ilahiden gaflet etmek, büyük bir günah işlemiş gibi kendini sayıyor. Malayani ilmana göre zarar vermeyen bir şey. Ama yüksek seviyedeki insanlar malayaniyi günah saymışlar ve her birisine mahsus ubudiyete sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galis tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak ve o lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyler işitmekten men edip, gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an'ı dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruçla ona tatili eşgal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.